Bir şey olmadı. Lan! Bugün biraz hasta olmuşum. Sabah uyandım ve sesimi fark ettim ve boğazım acıyor. Biraz hastayım galiba ben ya. Ama hala sıcaklıyorum ulan, kış geldi hala sıcaklıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber akinatör oynayacağız. Evet arkadaşlar, gece üç değil şu anda ama gece üçe yakın saatler ve bugün tekrardan akinatör oynayacağız. Kanal bu kötü durumda olmasına rağmen, bu aralar kanal kötü durumda olmasına rağmen akinatör videoları güzel etkileşim görüyor. O yüzden bugün tekrardan akinatör oynayacağız. Dediğim gibi gece üç değil ama gece üçe yakın saatler. Bakalım bir şey olacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Bakalım videoda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce bu tarz devam taşlayan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Her izleyenler çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de mutlaka abone olup bildirimleri açın. Videoyu beğenip yorumlara akinatör yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara akinatör yazın, ben de size bir kalp atayım. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda akinatör karşımda görüyorsunuz. Bugün üç kişiyi tutacağım. Birincisi ben arkadaşlar. Kendimi tutacağım. İkincisi Berke Ağıllı. O da benim YouTube'dan arkadaşım arkadaşlar. O da zaten benim gibi videolar çekiyor. Kendisine abone olabilirsiniz. Gerçekten güzel videoları var. Sevdiğim bir arkadaşım. Üçüncü kişi de Mithat Solmaz. O da aynı şekilde arkadaşım. Yani onu da seviyorum. Ona da abone olabilirsiniz. İkisi de benimle aynı videoları çekiyorlar. Yani benim türümde videolar çekiyorlar. İkisine de abone olabilirsiniz. Abone olursanız benden selam gönderin. <laughs> Son videolarına selam gönderebilirsiniz. Şimdi başlayalım. İlk önce kendimi soracağım arkadaşlar. Karakterin kötü biri mi? Hayır. Ben kötü biri miyim? Değilim bence. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Bu arada önceki akinatör videolarını izlemediyseniz mutlaka izleyin. Kartlara koyarım. Ve de yine akinatör videosu gelsin mi yorumlara yazabilirsiniz. Like'larınızı destekleyin. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Şu anda kendimi soruyorum bu arada. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Ama çok isterdim ya. Gerçekten oyunculuk benim hayalim. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. G T A beş videosu çekiyor mu? Hayır. Bu arada önceki gece üçte akinatör videolarımda kendimi sorduğumda çok korkunç şeyler olmuştu. Bakalım bugün bir şey olacak mı? Karakterinin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. on beş yaşından büyük mü? Evet. Bu arada hasta olduğum için sesim çok böyle şey, cidden konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Karakterin işi tehlikeli mi? Evet. Gece üç videoları çekiyoruz biliyorsunuz. İki adımı var. Hayır. Zeki biri mi? Ben zeki miyim? <laughs> Bilmiyorum diyeyim ya. Ego yapmayalım şimdi. Olimpiyatlarda madalya kazandı mı? Hayır. Su sporları sayesinde mi ünlü? Hayır. Karakterinin Gumball ile bir bağlantısı var mı? Bu soruya evet deyince zaten beni bilecek arkadaşlar. Çünkü ben çok eskiden Gumball videoları çekiyordum biliyorsunuzdur. Evet dedim. Aa, bilmedi. Gözleri renkli mi? Renkli mi? Hayır değil.
Karakterinin takma adı Tommo mu? Hayır. Karakterin Bursalı mı? Ben Bursa'da yaşıyorum. Evet dedim. Bir hayvan mı beslemekte? Evet. Çapkın var arkadaşlar. Benim kuşum. Evet dedim. bir milyondan az abonesi var. Evet. Trabzonlu mu? Hayır. Ulan Bursalı dedik ya. Gülşen'le ilişkisi var mı? Hayır. Karakterin grubundaki en genç birey mi? Hayır. Grubum yok. Karakterin gri saçlı mı? Hayır. Büyü ile bir bağlantısı var mı? Yani korku videolarından dolayı ve bildi arkadaşlar. Okan Sarıoğlu YouTuber dedi. Bildi. Bu sefer bir şey olmadı bu arada. Önceki gece üçte akinatör videomda beni bildiğinde çok korkunç bir görüntü olmuştu. İzlemediyseniz dediğim gibi mutlaka izleyin. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, bu arada sizler de beni sorabilirsiniz. Beni bilecek mi? Yorumlara da yazın mutlaka. Tekrar oyna diyorum. Şimdi arkadaşlar Berke Ağıllı'yı tutacağım. Berke Ağıllı'yı dediğim gibi abone olabilirsiniz. Benim gibi videolar çekiyor. Bakalım Berke'yi bilecek mi? Berke de videosunda beni sormuş. Ee, karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır ama birlikte rol alsak fena olmaz yani. Berke'yi severim. Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Evet. Çünkü Berke'nin Brawl Stars videoları vardı. on sekiz yaşından büyük mü? Ee, hayır değil. Karakterin Arap mı? <laughs> Evet, Berke Suriyeli arkadaşlar. Karakterin seni tanıyor mu? Evet, tanıyor beni. Adı seninle aynı mı? Hayır. Senin ailen içinden biri mi? Hayır. Belki kardeşim gibidir ama orada bahsettiği aile öyle değil. Kuzenin mi? Hayır. Birlikte vakit geçirir misiniz? Evet. YouTube'dan mı? Evet. Reklamlarda oynadı mı? Hayır. Estetik operasyon geçirdi mi? Geçirmedi diye biliyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu mu? Hayır. Kankalarından biri, samimi olduğum biri. Evet. Bildi sayılır arkadaşlar. Direkt Berke Ağıllı demedi ama bildi sayılır, kankalarından biri dedi. Buna evet diyelim. Şimdi de arkadaşlar Mithat Solmaz'ı soracağım. Mithat da YouTube'dan arkadaşım ve gerçekten sevdiğim birisidir. Dediğim gibi ona da abone olabilirsiniz. Benim gibi videolar çekiyor. Evet. Karakterinin YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Ama keşke olsa. Umarım da olur. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. on beş yaşından büyük mü? Evet. Galiba on altı yaşında, bilmiyorum. Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. O da benim gibi gece üçte oynuyor oyunları. Hayal mi gerçek mi filminde rol aldı mı? Hayır. Minecraft videoları çeker mi? Evet. Gece üçte Minecraft. G T A beş videosu çekiyor mu? Hayır. Bir maske mi takıyor? Mithat. iki yüzlü müsün lan sen? Şaka yapıyorum tabii ki de. Hayır diyelim. Seni tanıyor mu? Evet. Yakın bir arkadaşım mı? Evet. Zombilerle alakası var mı? Hayır. Senin ailen içinden biri mi? Hayır. Üniversiteye gitti mi? Yok. Mithat o kadar büyümedi. Mithat benimle aynı yaşta olması lazım. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. bin dokuz yüz seksen beş doğumlu mu? Hayır.
Evet, yine kankalarından biri dedi. Berke'ye de böyle dedi. Mithat'a da böyle dedi. Yani bildi sayılır arkadaşlar. Direkt isim olarak bilemedi ama yine de bildi sayılır. Evet arkadaşlar, Akinatör oynadık. Berke'yi ve Mithat'ı sordum. Bir de kendimi sordum. Hani bildi arkadaşlar. Beni de bildi. Berke'yi de bildi. Mithat'ı da bildi. Ama onun dışında bir şey olmadı. Lan! Zil çaldı. Videoya duyuldum bilmiyorum ama zil çaldı. Bir dakika dur, kapıya bakacağım, durun. Evet arkadaşlar, az önce kapı çaldı gördünüz, tam videoyu bitirecektim, hani bir şey olmadı diye videoyu bitirecektim. Kapı çaldı, bir dakika. Dur şunu şuraya koyayım, kapıya bakacağım. Kim o? Kim o? Allah Allah. Kimse yok arkadaşlar. Arkadaşlar kimse yok. Hani kapı çaldı. Kapıya falan baktım, evin içine baktım ama kimseyi göremedim. Neyse. Evet arkadaşlar, akinatör oynadım. Hani kendimi sordum bildi. Berke'yi sordum bildi. Arkadaşımı yani. Mithat'ı sordum bildi. Kendimi ve arkadaşlarımı sordum bildi yani. Sonra kapı çaldı. Hani kapıya bakmaya gittim ve kimseyi görmedim. Hani bir şey görmedim. Sizler benim fark etmediğim bir şey olduysa mutlaka yorumlara yazın. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim o zaman. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz önermişler videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Hmm, sanırım daha fazla yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.